Her ameliyattan önce olduğu gibi bu ameliyatlarımızdan önce de sigarayı bırakmak çok önemli. Çünkü sigara başlı başına zaten akciğere verdiği hasarla ameliyat sonrasındaki sürecimizi komplike edebilmekte. Yani akciğerde sigaraya bağlı atelektaziler, sönmeler, akciğerde öksürük, balgam artışı ve buna bağlı ameliyat sonrasında ağrılarda artış sigarayı bırakmamız için çok önemli bir sebep. Dolayısıyla sigarayı bırakarak, ameliyattan özellikle iki üç hafta önce bırakarak sigarayı bu ameliyat sonrası komplikasyonlardan kaçınabiliriz. Biz tüm hastalarımıza sigarayı bırakmasını öneriyoruz ve ameliyattan önce de bunu bırakması için hem motive ediyoruz hem de tedaviyle destek verebiliyoruz. Obezite cerrahisi öncesinde ve tüm cerrahilerden önce sigara bırakan hastalarda, daha doğrusu bizim bırakmasını istediğimiz hastalarda ortak endişe tekrar kilo alır mıyım? Acaba kilo alımım verimimi etkiler mi oluyor? Ama bu ameliyat sonrasında zaten doğal bir kilo verimi sürecini yaşayacağı için obezite cerrahisi sonrasında hastalar, obezite cerrahi hastalar için tam sigarayı bırakmak için en uygun zaman olarak değerlendirilmeli.